Maçları bizzat ben izledim. Çok yetenekli, süratli bir oyuncu. Ama Galatasaray'a gelip de hemen Ronaldo gibi olacak bir oyuncu değil bu. Bu bir yatırımdır. Yatırım yapıyorsun.
Ama bunu biz ifade ettik.
Tamam. Şimdi bu yatırımın sonunda ne olacağını sen bilemezsin. Bugün yirmi dokuz yaşındaki Sneijder'e yedi buçuk verdin. Amrabat'a sekiz buçuk verdin.
O da yanlış.
Yanlış değil. Neden yanlış değil? Şimdi sen Amrabat'ı almama durumun olur mu? Fenerbahçe'nin teknik direktörüsün. Amrabat bir yıl önce uçmuş.
sekiz milyon euroyu almam.
Biz de istemedik sekiz buçuk milyon euro. Biz beşten fazla vermeyin dedik. Biz kamptayken sekiz buçuğa alındı. Altyazı geçti. Yapacak bir şeyimiz yok.
Şimdi bak Hasan, sen paranın para olduğu dönemde beş altı milyon dolara Galatasaray'a transfer oldun.
Evet. Dört buçuk.
Ya fark etmez, beş yüz bin dolar mı alıyorsun?
doksan sekizde.
Tam doksan sekizde.
He. Sen bir liraya arıyorsun.
on bir sene o takıma hizmet ettin. on bir sene o takıma hizmet ettin.
Evet.
Kaç sene? on bir on iki.
Evet. on bir on bir.
Heh. Şimdi futbolcu tercihlerinde herkes, hepimiz insanız.
Forma numarası.
Şaşar beşeriz yani. Ama Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın diğer takımlar kadar hata yapma lüksü yok. on iki milyon euro verdiğin oyuncu, bir dakika, ben yeteneğin, ben çabukluğa... Şimdi iki tip antrenör tipi vardır. Birine sorarsın, önce sorar sol ayaklı mı? Bayılırlar sol ayaklıya. Ellerinden gelse on bir tane sol ayaklı oyuncu korlar. Yıllarca sol ayaklı sol, sol beklediler. La önü Hasan Şaş sağ ayaklı, Tuncay sağ ayaklı, Arda sağ ayaklı, Engin Baytar sağ ayaklı. Bir tane öne sol ayaklı orta yapacak adam bulamadın, arkaya sol bek arıyorsun. Bir tanesine sorarsın çabuk der.
Sen de baktın ki orada boşluk var, sola attın kendini.
E tabi.
Oynamayacaksın ya.
Şimdi dinle.
<laughs>
Bir tane antrenöre sorarsın çabuk mu? Lan istediği kadar çabuk olsun. Bizim Recep abi çalım iyi bir adam karşısına çıkıyordu. Bir insanın sevgisi önemli, beyin çabukluğu önemli. Futbolda çok önemli bir şeydir. Popescu ağırdı, Kuman ağırdı. Ama sezgilerle kapatıyorlardı. Nereye geleceğim? on iki milyon euro verdiğim bir adam iki ayağını kullanamıyorsa ne yapayım ben o adamı ya? Ronaldo da aldı on iki milyon euro Manchester United ama Ronaldo iki ayağıyla bir kodumu direğe kırıyordu.
Bu bir, bu bir, evet.
Ya bizimki sandalyenin arasından geçiremiyor topu buruma.
Şimdi transfer, transferde tabii yüzde yüz
Yani baktığın zaman